Maalesef ki ülkemizdeki boşanma davalarının büyük çoğunluğu acımasızca dövülen kadınlar tarafından açılmaktadır. Öyle ki bu dövme konusu ülkemizde o kadar yaygındır ki atasözlerinin bile konusunu oluşturmuştur. Burdur yöresine ait bir atasözü şu şekildedir. Anası besler hurmayla, eloğlu karşılar yarmayla. Maalesef ki atasözlerimize bile yansıyan dövme eylemleri Yargıtay kararları kapsamında fiziksel şiddet içeren boşanma sebebini oluşturur. Merhabalar, ben avukat Sema Nur İşleyen Dursun. Bugün sizlerle Yargıtay kararları ışığında fiziksel şiddeti konuşacağız. Fiziksel şiddet, eşlerden birinin diğerinin vücut bütünlüğüne zarar verecek her türlü davranışı olarak tanımlanabilir. Fiziksel şiddet konusu vakalar doğrudan fiziksel şiddet ya da dolaylı fiziksel şiddet olarak ikiye ayrılabilir. Fiziksel şiddet içeren davranışlar aynı zamanda altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamındaki şiddeti de oluşturur. Doğrudan fiziksel şiddet davranışları evlilik birliğini temelinden sarsan davranışlardır. Doğrudan fiziksel şiddet içeren davranışlara bakalım. Fiziksel şiddet içeren davranışlardan en sık görüleni dövme eylemidir. Dövme eylemi fiziksel şiddet olup evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına sebebiyet vermektedir. Maalesef ki ülkemizdeki boşanma davalarının büyük çoğunluğu acımasızca dövülen kadınlar tarafından açılmaktadır. Öyle ki bu dövme konusu ülkemizde o kadar yaygındır ki atasözlerinin bile konusunu oluşturmuştur. Burdur yöresine ait bir atasözü şu şekildedir. Anası besler hurmayla, eloğlu karşılar yarmayla. Maalesef ki atasözlerimize bile yansıyan dövme eylemleri Yargıtay kararları kapsamında fiziksel şiddet içeren boşanma sebebini oluşturur. Eşlerin birbirlerine yönelik fiziksel şiddet içeren davranışları ne olursa olsun kabul edilebilir değildir. Bunu adeta marifetmiş gibi güç gösterisi, gövde gösterisi yaparmış gibi sürdürmektedirler. Eşini dövmek. Eşlerin fiziksel şiddet içeren dövme eylemi evlilik birliğini temelinden sarsan boşanma sebebidir. Şiddete ilişkin akraba olabilir, komşu olabilir, e, görgüye dayalı tanık beyanları hayati önem taşımaktadır. Dövme fiilinin tarihi de önemlidir. Bu dövme fiili, dövme eylemi muhakkak ki dava açılmadan önce e, gerçekleşmiş olmalıdır. Bununla birlikte bu dövme eyleminden sonra taraflar barışmış olduğu takdirde e, af kapsamına girer. Yani affeden tarafın dava hakkı yoktur. Bu sebeple e, dava öncesinde olmalı ve affedilmiş olmamalı dava konusunu oluşturabilmesi için. Çocuklarını dövmek. Yine çocuklarını dövme eylemi de evlilik birliğinin temelinden sarsan boşanma sebebini oluşturur.
Bu çocuk üvey çocuk olabileceği gibi müşterek çocuk da olabilir. Eşlerin müşterek çocuklara ilişkin şiddeti de yine aynı zamanda fiziksel şiddet kapsamına girer. Eğer davacı eş müşterek çocuğu sürekli dövüyorsa ve davalıya yükletilecek herhangi bir kusur da bulunmuyorsa, davacı eşin açtığı boşanma davasının reddi gerekmektedir. Zira anlattığımız üzere müşterek çocuğu dövmek fiziksel şiddet içeren boşanma sebebidir. Eşler çocukların bakım ve eğitimi konusunda gerekli kararları alırlar ve uygularlar. Ana ve baba olgunluğu ölçüsünde çocuğun eğitimine ve hayatına özen gösterirler. Önemli konularda ise olabildiğince onun düşüncesini gözetirler. Çocuk ise ana ve babanın sözünü dinlemekle yükümlüdür. Çocuk ana ve baba rızası olmadan evi terk edemez ve yasal sebep olmadan onlardan alınamaz. Ana ve babanın sözünü dinlemese bile çocuk hiçbir sebeple dövülemez. Müşterek çocuğu dövmekle birlikte üvey çocuğu dövmek de aynı zamanda evlilik birliğini temelinden sarsan, fiziksel şiddet sebebiyle temelinden sarsan boşanma sebebidir. Ailesini dövmek, eşlerden birinin diğer eşin ailesinden birini dövmesi de yine bu kapsama girer. Karşılıklı dövmek. Eşler karşılıklı olarak birbirlerine şiddet uygularlarsa bu da yine evlilik birliğini temelinden sarsan boşanma sebebini oluşturur. Dövülmek. Eşlerin doğrudan fiziksel şiddete yönelik eylemlerinden biri olan dövülmek de evlilik birliğini temelinden sarsan boşanma sebebidir. Eşi tarafından dövülmek. Bu eylemleri yukarıda anlatmıştık. Bir eşin oğluyla birlikte anneyi dövmeye teşebbüs etmesi yine bu kapsamda fiziksel şiddet içeren boşanma sebebini oluşturur. Ailesi tarafından dövülmek, kayınpeder, kayınvalide, kardeş, davalı eşin kardeşi tarafından dövülmek de yine fiziksel şiddettir. Dövülmeye sessiz kalmak, eşin dövülmesine sessiz kalmak da yine bu kapsamda fiziksel şiddettir.
Örneğin bu kararlarda ailesinin şiddetine sessiz kalan koca kusurlu kabul edilmiş.
Doğrudan fiziksel şiddet içeren eylemlerden birisi de yaralama eylemi. Yaralama eylemi değişik şekillerde kendisini gösterebilir. Kesici aletle yaralama, tırnakla yaralama, yine kaynar suyla yaralama bu kapsamdadır. Fırlatmak. Davalının davacıya bir şeyler fırlatması yine fiziksel şiddet kapsamındadır. Yargıtay kararları ışığında bu bir şeyler şu şekilde e, terlik olabilir, vazo olabilir, taş olabilir, anahtar, su bardağı, bunun gibi sair cisimler olabilir. Isırmak. Isırmak da yine fiziksel şiddettir.
İtmek. Davalının davacıyı itmesi yine fiziksel şiddettir. Yargıtay kararlarında merdivenden itmek, balkondan itmek ya da normal itme eylemini bu kapsama almıştır. Yine bu eylemi kayın hısımlarına yapan eş de bu kapsamda kusurlu sayılır. Örneğin bir kararda kayınvalidesini merdivenlerden iten eşin fiziksel şiddet içeren davranışlar sergilediği ifade edilmiştir. Cisimle vurmak. Davalının davacıya bir cisimle vurması yine fiziksel şiddettir. Tekmelemek, saçını çekmek, tırmalamak, koparmak yine bu kapsamda fiziksel şiddet içeren davranışlardır. Koparma eylemi de davalının davacının bir uzvunu, bir organını koparması da yine bu kapsamdadır. Örneğin bir kararda e, davalı davacının kulağını koparıyor ve bu kapsamda bunu fiziksel şiddet kapsamına alıyor. Yine üzerine yürümek, kaynar su dökmek de bu kapsamda fiziksel şiddettir. Dolaylı yoldan fiziksel şiddet içeren davranışlara geçelim. Eşlerin dolaylı olarak fiziksel şiddet içeren davranışları da yine evlilik birliğinin temelinden sarsan boşanma davalarının konusunu oluşturur. Kilitlemek, evin içine kilitlemek, evin içerisinde spesifik bir yere kilitlemek. Yine çocukları da bir yerde kilitli bırakmak bu kapsamdadır. Dolaylı yoldan fiziksel şiddet içeren davranışlardan birisi de zorlayarak bir şeyler yaptırmaya çalışmak. Örneğin zorla bileziklerini almaya çalışmak. Zorla çocuğunu alıp başka bir yere götürmek yine bu kapsama girer. Kavgaya katılmak. Davalı davacının fiziksel şiddete uğradığı bir kavgaya katılmışsa yine bu da fiziksel şiddet içeren davranıştır. Şiddete kalkışmak. Şiddete kalkışmak da yine dolaylı yoldan fiziksel şiddet içeren davranışlardır. İzah ettiğimiz bütün davranışlar boşanma davasının konusunu oluşturduğu gibi aynı zamanda bu hususlarla alakalı savcılığa da başvurulabilir. Gerek yaralama, gerek kişiyi hürriyetinden yoksun kalma gibi suçlar bakımından savcılığa da başvurulmalı, bu bağlamda yine ceza davası da yürütülmelidir. Fiziksel şiddet birden fazla şekilde ispat edilebilir. Fiziksel şiddete uğradığınız zaman muhakkak ki bir doktora gidip bir hastaneye gidip darp raporu almanız gerekmektedir. Darp raporundaki bu cebir izlerinin yanı sıra bununla birlikte tanık beyanları da çok önemlidir. O ana ilişkin fotoğraf, ekran kaydı, görüntü ya da tanık beyanları çok önemlidir. Eğer bedende cebir izleri varsa bunun tanık beyanlarıyla desteklenmesi çok önemlidir. Sadece reçete ve raporla karar verilemeyecektir. Şiddet neticesinde eğer boşanma davası öncesi bir koruma kararı alınmışsa bu da şiddete dair önemli bir delildir. Ama tek başına koruma kararı alınması yeterli değildir. Bu koruma kararı alınırken bir delilin de olması boşanma davası bakımından fiziksel şiddeti gösterir, önemli bir kanıttır. Yine bu konuyla alakalı fiziksel şiddete ilişkin karakol kayıtları varsa e, mahkeme muhakkak bunları da istemelidir. Bunlar araştırılmadan karar verilmesi eksik araştırmayla karar verilmesi demektir. Bu sebeple karakol kayıtlarının da muhakkak istenmesi gerekir.
Eğer dövme fiiliyle ilgili bir ceza davasında bir beraat kararı varsa, delil yetersizliği sebebiyle bir beraat kararı varsa bu karar hukuk hakimini bağlamaz. Evlilik birliğini fiziksel şiddet sebebiyle sarsan halleri inceledik. Bir sonraki haftada yine evlilik birliğini görsel şiddet sebebiyle sarsan halleri de inceleyeceğiz. Eğer konuşmamızı, tartışmamızı, araştırmamızı istediğiniz bir konu varsa bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olursanız bizi çok motive etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.